Selam.
Selam.
Bugün Ankara vlog.
Evet, şaka mı?
Şimdi Ankara'ya gidiyoruz. Tüm gang burada. Yani Ela ve Bennu tarzı isimlerimiz, Hilal yok ama yapacak bir şey yok. Ali de yok. Ama olsun. Metehan var ama Metehan birazdan selam verir büyük ihtimalle. Şimdi elemanları tanıtayım. Buse selam ver.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Metehan'ın muavin maaşı ne kadar?
<laughs> Best muavin ever yani.
Muavinler aylık ne kadar kazanıyor?
Bu şey, ay ismini unuttum. Ela. Neyse arkadaşlar, Bilge selam ver. Ceylin sen de selam ver. Burada da Ecrin Naz. Kanka ya üf, istemezler falan şimdi.
Neyse.
Yola çıktık.
Ankara'ya gidiyoruz. Evet, yola gidiyoruz.
Evet.
Neredeyiz bilmiyorum şu anda.
Kanka Denizli'den çıkmadık arkadaşlar.
Ama otobüsün önünde arkadaki bir şey olmaz.
Kanka millet kafası. Neyse.
Arkalar doldu.
Kanka.
Çöp kovamız basamaklıdır. İnerken herkes çöpünü oraya atıyor. Eğer bu kurallara uymazsanız Bluetooth, su servisi ve ek olaraktan internet kapatılacaktır. Bu kurallara uyacak olanlar alkışlasın lütfen. Teşekkürler.
Best muavin ever ya.
Yağız Çubuk, alkışla, görüyorum seni. Tamamdır, teşekkürler.
Metehan insan bir merhaba der ya vloga.
Hı.
Evet merhaba diyor. Çok şimdi saçma sapan şarkılar açacağız.
Telefondan çek kanka. Ay yastığa bakın.
Evet. <laughs> Ya salaklar. On the floor açtık, çok mutluyuz.
Evet. Telefonda çalıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar çöp var mı çöp?
Ya gördük hadi. Arkadaşlar can sıkıntısından artık bunu oynamaya başladık.
Moments later.
Çabuk vloga hello de.
Hello.
Kameralara göründü.
Yağız bizi geride bıraktı maalesef ki.
Ne demek ki?
Aa, nerede denk geldik? Biz Ankara'ya gidiyorduk sen.
Abi Allah, ben de Ankara'ya gidiyordum ya.
Allah Allah ya, karşılaştığımız yere bak, şaka mı bu?
Tuvalette karşılaştık bir de.
Allah Allah ya.
Sapıkmışım gibi gösteriyorsunuz beni. Saat 3.30.
Onda.
Bu yarım saat.
Afyon'dayız.
Evet, Afyonkarahisar'dayız. Dinlenme testleri. Yarım saat uyudu. 8 dakika uyudu.
Hiç uyumadım.
Tebrik ediyoruz kendisini. Şak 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 şak. Yolun 3'te 2'sini tamamladık. Ben muavin.
3'te 2'si bitti mi?
Evet, ben muavin konumuna geçtim.
3'te 2'si bitti mi?
Hayır, 3'te 2'si bitmedi. Uydurdum.
3'te 1 bitti.
Elif Ecin çizmeci vlog çekmiyor. Allah'ın belası.
Hayır, uyumaktan
Daha
Evet.
vlog çekemiyor.
Eşkıyaçıyız.
Evet. Keşke yemek bir şeyler olsun.
uykum var. Sabah uyandım, okula gittim. Oradan matematik dersine gittim. Hiç uyumadım. Yazık değil mi bana? Millet 3'er saat uyumuş bakın. Duymuyorsunuz ama siz buradan.
Moments later.
Arkadaşlar makyajlarımızı yaptık. Biraz korkunç sarı ışıklı ama şimdi kahvaltı ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi hava cidden çok soğukmuş. Hello. Aha Emine Buse sen ne?
Sen de selam ver vloga.
Merhaba arkadaşlar.
Yağız Çubuk.
Ama bence çok da kötü değil.
Yağız çok arada geliyor çünkü Yağız çok arkalarda.
Tamam da mesela Emine.
Aha Pamukkale.
İnsanlar neden dünya harikaları şey yapmayı bıraktı?
Neden?
Bırakmadı. Ya. Ya.
Ben böyle ışıklı bir tır sürmek istiyorum. Hayalim o.
Dı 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 dı.
Ela full uyuyordu.
Emine senden çok şikayetçiydi. Bu kız çok hızlı uyudu. Ben bu kızdan nefret ediyorum. Adadan terk edilecek ilk kişi bu dedi.
Sizi blurlayacağım. Blurlayacağım ya, haberiniz olsun.
Emine kaç saat uyudu?
Biz Metan'la bekledik. Tüm halkımızın mutluluğu için biz burada nöbetteydik. 2 saat uyudum reis.
Tebrik ederim. Ayşenaz kaç saat uyudu?
Ben de maksimum maskara bulaştı. Ben de <clears throat> maksimum 2 saat falan uyudum. Hatta o kadar bile uyumamışımdır. Elif'le dudağım bembeyaz. Omegle'ye girdik. Ondan sonra Elif beni beklemeden uyuyup çıktı. Ben tek başıma Omegle'de insanlarla konuştum.
Sonra en son geldiler.
Dayılarla falan.
Omegle'de erkek kanı yıkmışlar. Yağız kaç saat uyudun?
Kaç saat uyudum? 45 dakika falan uyudum.
Tebrik ederiz buradan.
Bu arada ya. Bir saat uyumuşumdur.
Ben çok az uyudum.
Sen de az uyudun. Sen ne kadar uyudun? 8 dakika.
Ben 1,5 saat falan uyudum.
Ben bu en son uyumama planı falan vardı.
Kimin?
Senin. Başım çok az uyuyacağım falan dedi.
Ne alakalı?
Kanka öyle dedin ya.
Halkın güvenliğinden ben ve şapkam sorumlu arkadaşlar.
Benim orada olmam lazımdı ya.
Ama bağırman lazım.
Ay ev çok tatlı. Değişmişim olabilir mi? Ben de haklıymışım. Söyle ona Sebastian ağzımı açtırmasın.
Kalbimi kırdırmasın akşam akşam.
Hello. Benim ben tutacağım ya. Çok alttan çekiyorsunuz. Gıdım var. Merhaba arkadaşlar. Bugün makyajım güzel olmuş. Kanka vlog başlattık zaten. Olsun.
Ankara'daki mimlerin gerçek olduğunu kanıtladık şu an. Ot, beton, çimen.
Ot, beton, başka hiçbir şey.
Tadından yenmez. Neyse ya, biz bunu Bilkent'te devam ettirelim değil mi? Geçiş yapacağım bak şimdi. Metehan neredeyiz?
Neredeyiz? Bilkent'teyiz. Şimdi Bilkent ana kampüsündeyiz. İndik ve şimdi de geziyoruz.
Evet. Evet, geziyoruz.
Bir tane
Yavuz Çubuk, ne düşünüyorsun Bilkent hakkında?
Güzel.
Bence de güzel. Şöyle de. Şimdi elektrik elektronik şeyine geldik. Bilkent'te. Ve burnum kıpkırmızı olmuş. Göstersene, kıpkırmızı geliyoruz.
Bir tane kadın var. Kadın o kadar otistik ki.
Aa, otomat.
Burayı tanıtan kadın. Çok mal bir şey. <laughs>
Şey yani. Otistik olur ama hep zeki olur.
Belli zaten kanka, kadın matematiğe benziyor.
tam burada bir
<laughs> Bu Ela'ya bakın.
Elif'in ODTÜ'ye giriş.
Evet, ODTÜ'ye ayak basmış bulunmak.
Oha, ODTÜ insanları var.
Oha ODTÜ. Bunların hepsi ODTÜ'lü. Bunların hepsi NPC.
ODTÜ'de insanlar var.
Ben de NPC olacağım.
Selam vermek ister misin?
Evet. Merhaba. Tüm okula yayıldı.
Tüm okula yayalım bu kanalı.
ODTÜ Toma'nın ne işi var?
Evet.
ODTÜ Toma'nın ne işi var?
Al, evet var.
ODTÜ Toma'nın ne işi var?
<laughs> ODTÜ'de
ODTÜ'de
ODTÜ Toma'nın ne işi var?
Toma'nın ne işi var?
Toma'nın ne işi var?
ODTÜ Toma'nın ne işi var?
Dostum bizimki globale açıldı. Beyoncé bize telif bile attı.
ODTÜ Toma'nın ne işi var? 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 Çok var.
Yarışamayız.
Bir daha söyle.
Söyle. ODTÜ Toma'nın ne işi var? ODTÜ Toma'nın ne işi var? ODTÜ Toma'nın ne işi var? ODTÜ Toma'nın ne işi var?
Helle lelle. Hellelelle mi? Evet.
Hemen hemen abone olacağız.
Rabbi.
ODTÜ'lü insanlar collaboration yaptık az önce.
Çok uykum var.
Sürprizim.
Abi ODTÜ'nün manzarası peki.
8 dakika geçti. Çok mutluyum şu an. Tişört alırsam tişörtü giyip dolaşacağım.
Bir çantam bile yok.
Uykum var.
Benim de.
Çok. Poci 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 senta.
ODTÜ rengi, ODTÜ rengi.
Poci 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 senta.
Öyle biz kapatıyoruz. Çıkışta tekrar açarız tam.
Bye.
Evet, ben öpücük atmıyorum. At bakayım öpücük.
Bye.
Bekle bir daha.
Ya ben de atacaktım.
Tamam gel.
Hayır.
Üniversitede bar var.
Bu da Ela uyuyor.
<laughs>
Tişörtten kalmadıysa.
Evet.
Başka şey alırım. ODTÜ'de ne girmek istiyorum?
Peki ya kapalıysa bugün?
Bugün kapalı olamaz.
Ha, kumpir yiyelim.
Hayda.
Arkadaşlar ODTÜ'lü kızlar var.
Oha, ODTÜ'lü gotik.
ODTÜ'lü gotik. Hello, şimdi biz Hacettepe Store'u bulmaya çalışıyoruz. ODTÜ Store'a giremedik malum. Ama olur, öyle aksaklıklar olabilir. Hani <laughs> herkes de olur. Biraz içimde kaldım ama yapacak bir şeyimiz yoktu.
Elif'e kupa alacağız. Manifest.
Evet. Bursa'ya da alacağız. Öyle gidiyoruz şimdi. Çok bebe gibi duruyoruz ama Hacettepe'yi beğendik. Hacettepe hoş. ODTÜ'den daha çok beğenmiş olabilirim. Şimdi Hacettepe rozeti aldık çünkü kupa alacaktık da çok kırılır gibi geldi.
Bakayım ben.
Keşke ODTÜ'den alsaydık.
Sen manitanla mı konuşuyorsun?
Peki yarım saatimiz falan var herhalde.
Saat kaçta toplanacak? Yarım 2:30.
Bir iki buçuk. Öyleler arkadaşlar.
Makyajlarımız o kadar kötü oldu.
I am fucking crazy, but I am free.
Arkadaşlar ısıtıcı koydu.
Elimde ne var bakar mısın?
Bizde ısıtıcı yok.
Bir şey diyeceğim, yanmasın bak bir şeymiş ya. Dikkat.
Abi bir şey olmuş.
Ama kanka çok fazla etki
Kaza oldu.
Kaza.
etmiyor ki. Arkadaşlar kıyafetim çok güzel, bakar mısınız?
Sırtı böyle. Sonunda gidiyor oraya. Bye. Bye.
Solda baktığınız devasa yapı tahmin ettiğiniz yapı.
Ay.
That same evening.
Herkes yorgun. İçimizde burukluk var. Artık otele gitmek istiyoruz.
Belim çürüdü.
Ben şu tatlıcıya bakayım ya. Ne ben bunu niye video kaydını alıyorsam. Ama güzel ha, Ankara gelişmiş yer değil mi lan?
Evet. Evet.
Bugün 10 üzerinden puanlasana.
Bugün 10 üzerinden yani eğlenceli pek değildi.
Ya, bilardo'da içlerinden geçti.
Yani biraz da
Bugün 10 üzerinden değerlendir.
6, 5, 5, 5.
6 6. Ben çok
Valla ben 8 diyorum, ben
Tek
Üzerine hasta olacağım.
eğlendim.
memnun kaldığım şey Hacettepe.
ODTÜ Shop'a gidemedi. Ayşen Spor Bey bir poz verebilir misiniz lütfen? Ayşen Spor Bey.
Merhaba arkadaşlar.
Utanç kaynağı.
Ayşen'inizi boykotluyoruz zaten.
Ayşen'izi boykotluyoruz. Çok bekletti.
Arkadaşlar şimdi markete gittik geldik. Grup tamam şu an. Öyleli.
Bağlanmıyor mu? Bağlanmıyor. Bana ne oğlum, Gülşen'den ben istedim mi?
The next day.
Günaydın. İkinci gündeyiz. Arkadaşlar kar yağıyor. Aşağıda hazırlanmaya çalışıyor. Kamerada çok ölü çıkıyorum. Çok böyle.
Aa kanka.
Ayşe nasıl kombin
Arkadaşlar kara bakın.
Kar yağıyor. Oğlum lapa lapa yağıyor.
İkimiz de karı severdik. Ben yağan karı ama o.
Arkadaşlar bakar mısınız? Kara bakın. İlk defa kar gördük de. Üzgünüz. Kanka neyse.
Bazen kombinim hiç içime sığmıyor biliyor musun?
Toparlanalım, toparlanalım.
Kanka bu daha mı iyi oldu? Kanka bu Buse'ler alacağım, onları seçtirelim.
Biz şimdi nereye iniyoruz? Buradan mı ineceğiz? Buradan değil değil mi?
Buradan.
Ha. Şimdi kahvaltıya iniyoruz. Öyle çok tatlış kar yağıyor. Arkadaşlar kar yağıyor. Şaka mı? Ayşe. Şu Bilge'nin şey sürmesini bekliyoruz şu an. Hadi Bilge. Metan lütfen onu kafama atma. Gözünü seveyim, yalvarırım. Gözünün yağını yiyeyim. Kanka yapma. Kanka Metan ya.
Hello. En sonki olaydan sonra hiç mutlu değilim.
Ay çok güzel kar.
Anıtkabir'e gidiyoruz şu an. Atamızı ziyaret edeceğiz. Öyle.
Arkadaşlar makyajım bugün çok güzel oldu.
Aynen. Birazdan hepsine kar atacağım. Haberleri yok. Hepsinin makyajının içinden geçeceğim.
Metehan içime karattı.
Kanka kar atma durduk yere ya.
O kadar her tarafım ıslak ki şu an. Güya yüzüme atmayacak bu beyefendi.
Yo, ben öyle bir teminat vermiyorum. Ben buradaki herkesi karlayacağım. Ben bunu seviyorum. Bak bunu da karlayacağım ben.
Ya abi cidden uğraştırma durduk yere ya.
Gel bir önce sonrası yapalım gel.
Durduk yere yemin ederim uğraştırma salak salak
Before after.
Bak bunu da karlayacağım.
ya.
Hayır.
Bu da Ela. Şu an. Ya bir düşüncem falan yok mu vlogluk ya?
Yok.
Benim var arkadaşlar.
Gazi Üniversitesi. Hatice dedim Buse. Gazi soldaymış.
Arkadaşlar dışarıda kar yağıyor. Ben bayağıdır kar görmüyordum. Yılda 2 gün Ankara'ya gelelim dedik.
Evet kanka ya. Kampüs dediğin şey olur.
Kar yağdı.
Kocaman olur. Bunun gibi olsa ne olur?
Sabah uyandığımızda yoktu. Uyandıktan 15 dakika sonra yağmaya başladı.
Arkadaşlar. Tamam hocam.
Arkadaşlar Ela ile Ayşenaz kaldı.
Evet onlar için çantaları vardı.
Çantaları olduğu için biz onlara çanta almayın dedik.
Dedik biz almayın dedik evet.
Onlar kaldılar artık.
Ne?
Onlar dağlı taşlı yola gelsinler.
Neyse arkadaşlar biz şimdi düşeriz o yüzden kapıyoruz burada.
Kanka öleceğiz bu arada burada.
Evet.
Many hours later.
Arkadaşlar şimdi biz ne yaptık? Anıtkabir'e gittik. Anıtkabir'de hiçbir şey çekmedim ben galiba. Sonra yemek yedik. Daha sonra şimdi kahve içmeye geldik. Öyleli yani. Arkadaşlar
130 Elif alı bak. Oğlum biz ayrıldık ya hani.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim falcı gideceğiz dediydi ya. Son parta bakacağım dediydi.
Ama belki gelir ya.
çıkışta uğrayalım.
Sen Hatice mi geliyor?
Evet.
Baktırırım dedi mi?
Ben dedim getir ama Hatice böyle şeylere inanmıyor muhtemelen. Baktırmayabilir.
Hatice bizi böyle bir okusun kanka.
Ya abi.
Ne günah kanka ya.
Ben o kadına 130 lira vermem. Pazarlık yaparım.
Ben de veririm.
Kabul et.
O
Hadi.
Sen birazdan mesela kahvemizi içelim.
65-65.
Allah'ım ya.
Kanka kadın gideceğim dedim al mısın? Hatta ben dedim abla dedim sen her zaman burada mı oluyorsun dedim. Yok canım dedim.
Tamam bırakın gidelim hadi.
Şey gitti lan gitti kadın.
Kadın gitti mi direkt?
Gitmiştir oğlum ben son parta bakıyorum. Hatta Elif en son oturdu.
Tamam bakalım.
Ben son oturup alacaktım galiba.
Şey kanka çantasını şey yapıyordu kadın topluyordu gitmiştir herhalde.
Bana belli saatlerde oluyormuş. Haftada 3 gün mü ne?
İnanmayın şöyle şeylere ya.
Değil mi? Bir şey olmaz.
Gerçek.
Bir şey olmaz.
<laughs> Gerçek.
Değil mi? Bir şey olmaz.
Elif, şurada ben bir yol görüyorum abi.
Ben de burada M harfi görüyorum.
Hepimiz de M harfi var kanka.
Bu yol, bu yol bak.
Hepimiz Mustafa ile mi evleneceğiz?
Bak bu yol ODTÜ'nün moleküler biyolojisini gösteriyor, tamam mı? Sen sıkı çalışırsan ODTÜ moleküler biyolojisini.
Kanka bende ne görüyorsun?
Sende de bir yol görüyorum, ailenle ayrılacaksın.
Ay, ben de M'yi görüyorum.
Ama şey dedi, ayrılmak dedi hem iyi hem de kötü olabilir dedi.
İstemeyecekler seni. Efendim Hatice?
Bu biraz
Bulamadım mı?
İyi olur kanka.
şey herhalde üniversiteye gideceksin demek istiyor.
İşte kanka benim telefon nerede?
Oğlum 20 dakika kalmış.
Bu ne?
Kanka benim telefon.
Bu açık kalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar kar yağıyor. Şaka mı? Dur gel o videoyu çekelim. Aa, arkadaşlar Buse darbe yedi az önce. <laughs> Buse hazırlanıyor. Az önce Metehan'a darbe attı ama çekemedim.
Bak bu şeyden.
<laughs> Metehan nerede ya? Metehan! Metehan Get over here! Sakın yapma. Metehan gelme bana! Metehan! Hocam beni kurtarın. Az önce ölüm tehlikesi atlattım. Değil mi Buse?
Evet, ben de çok kötüyüm.
<laughs>
Meto tarafından kurşunlandı falan bir şeyler oldu.
İşte bu da suçlu.
Ve arkamdan geldi.
Herkesin arkasından geldi.
Kafama kütle yapıştırdı.
Hello. Kanka unutmuşum.
Vallahi.
Çubuk selam de.
Salak ya. Selam.
Yağız zorladı. Neyse. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bunlar biraz sinirli de.
Biraz.
Biraz ucundan ikisi hasta olacak büyük ihtimalle. Zaten üşüdük bayağı. Bu da zehirlendi, bir şeyler oldu yediğimiz tavuktan.
Ela'nın tavuğu yüzünden. Kanka bak, tavuğu yedirttirdi bu 190 lira diye.
195.
Ha, 195.
Sağ ol abi, daha yeni zehirlenecek tavuk yedik. Biz nereye gidiyoruz şu an? Bir daha mı müze?
Kanka müzeden müzeye atlanıyor.
Wow.
Kültür bombası yaşadık bugün. Aşırı layık atak.
Evet ya. Derine. Vloga devam. Çok kısa oldu, özür. Çekmeyi unuttum çünkü. Bu arada ben bal mumunu Atatürk zannettim.
Hocam şaka mı?
Beni zorbaladı ama bu da bizim kahve şeyimize kandı.
Atatürk zannetti. Adam 38'de öldü.
Oğlum anlık görünce bir şey oldum. Gerçek sandım ya. Zaten olamaz mı? En azından saçma bir fal şeyine inanmıyorum. Beton, Ankara betonları.
Abi Ankara gerçekten Ankara olduğunu belli ediyor ama. Şey açısından.
İstanbul'da bu kadar şey ya var da hani İstanbul olduğunu belli ediyor.
Bir de öğrenci yerlerinde yemekleri çok ucuz ya. Tavuk döner yemekten sıkılmıştık, çok güzel oldu.
Sen ne yedin ki?
Hamburger yedim işte.
Ha.
Tavuk döner fiyatına hamburger yedik, çok güzeldi.
Hello. Adam şeye bindiği gibi uyuyor.
Şey alıyorum.
Böyle bir uyku bağımlılığı yok.
Aynen 89.
Uyumaktan obez olacak haberi de yok.
Ankara.
Ankara.
Ankara. Oğlum.
Sıkıldım ya bir anda. Neyse de.
Hanper.
More moments later.
Dönüş yolundayız ve artık çok dağıldık ya. Ayşen telefon bakıyor. Ben de telefon bakıyorum.
Little later.
Merhabalar. Saat şu an 0:20.
Niye?
Ankara'nın dönüşündeyiz. Vlogların sonuna doğru.
Kanka anlamadım.
Elif burada.
Kanka bir şey yapmıyorum.
Elif vlog sonu videosuna bak.
Aa evet. Ama önce bir saniye. Öbür otobüstekilere mi?
Merhaba, ben Metehan'ın münazara arkadaşı ve artık gitmediğim münazara kulübü.
Merhabalar. Ünlü yapıyoruz size. Ünlü yapıyoruz size.
Teşekkürler. Bu nereye atılacak?
YouTube'a 700.000 izlenmiş video.
Buradan bütün öğretmenlerime sevgilerimi
Aynen öyle bir şeylermiş.
Öyle son dakika girdiler ama son dakika samimi olduk. Canları sağ olsun.
Bu güzel vlog için editleyen EEÇY 2x yapmamasını
İnşallah. Kanka yapmayacağım zaten ya.
yapamazsın zaten.
Yaparım.
Teşekkür ederim.
Bak bunların tüm şeyleri, montajlarını ben yapıyorum.
Teşekkür ederim.
Benim burada değerim bilinmiyor. Benim...
Öyle ya, gecenin 20'si gecenin 0:20'si.
alışveriş yaptın mı bu arada? Sen bir şeyler aldın.
Alışveriş yaptım. Abi ne oldu biliyor musun? Konuyu dağıtmayayım.
Bir dakika anlat.
Şöyle oldu.
Evet.
Çok öyle bir vibe veriyor bu biliyor musun?
Biz hani saat kulesine girdik ya.
Evet.
En son.
Saat kulesine mi?
Bugün.
Tamam.
Evet. Tam da böyle küçük.
Kar yağarken.
Biliyorum.
Beni dinler misin? İlgi istiyorum şu an.
Evet, tamam.
Tamam.
Çok etkisi kanka.
Teşekkür ederim. Kendimi Ayşe Naz Kurubey gibi hissediyorum.
Real.
Ben gittim. Hediyelik eşya dükkanları geziyorum öylesine.
Boynunu çek.
Ondan sonra bir abi geldi şey dedi. Ya girdim içeri. Al istediğine bak kardeşim, burası sıcaktır. Siz burada durun falan dedi. Ben de tamam dedim.
Tamam, gördü abi beni. Evet.
Evet abi teşekkür ederim dedim. Bugün. İşte ondan sonra girdim içeri. Normalde bir şey almadan çıkacaktım. Sonra abi şey dedi. Kardeşim sen etiketlere takılma. Ben sana güzel bir indirim yapacağım dedi.
Hadi girdi mi? Tamam.
Ve bunu dedikten sonra da insan artık alamadan çıkamıyor.
Tamam, ne aldı?
Ben de bardak aldım.
Neyli?
O bardağı o yüzden mi aldın?
Evet, o bardağı o yüzden aldım.
Atatürk kim?
Çöp mü?
Ne kadardı? Etiket gerçekten yardımcı oldu mu?
150 idi, 100 yaptı.
Bayağı yardımcı oldu.
Çevre kulübünde bir insan evladı olarak arkadaşlarımın çöp atması için uyarıyorum.
Lan bir yürü git, metal ete mısır attı ya.
Sus be. Herkes atmıştı.
Ben
Sizin bir anınız yok mu?
bilmiyorum ama
Ölüm tehlikesi geçirdik.
ben pazartesi günü ilk bir dersi iptal etmek istiyorum. Hocayla ben geziden sonra bunu kaldıramam.
Arkadaşlar hocaları sansürleyeceğim bu arada. Bir şey olursa patlamayalım yani.
Sansüre sansüre.
Sizin bir anın var mı?
Bizim ne var? Şeyde çarşıda gezerken bir tane adam peşimize takıldı bizim, çok korkunçtu.
Ay.
Hayda.
İşte ben su patlattılar benim götümde.
Sen ne zaman patlattın kanka?
Zaten biz tesiste durduk ya, yarım saat bekledik. Afyon herhalde.
Ha.
He.
Ben ona binmeden önce Ilgın'ın yanında oturuyordum. Oraya su şişesi koymuştu. Işığı da karanlıktı. Ben ya pat diye Benim pantolonum vardı altında patladı. Ve mescitte değiştirdim. Mescitte de abla namaz kılıyordu ama onunla orada değiştirmedim. Başka yerde değiştirdim.
Edep dediğim böyle bir şey.
Sonra bir abla geldi dedi ki ben abdest alacağım sen dedi giyin dedi.
Kamera orada mı?
Benim senin yaşında kızım var dedi. Kızı da 23 yaşındaymış. Abla benim
Tamam. Bu soruyu yeni sormam kötü ama kamera seni görüyor değil mi?
Evet.
Evet.
Ha tamam, güzel. <laughs> Görmüyorsa en baştan anlatmak.
Abla dedi senin yaşında kızım var dedi. Sonra dedi ki sen kaç yaşındasın? Ben dedim 16 yaşındayım. Sen daha çocuk musun dedi. Benim kızım 23 yaşında.
Abla sağ ol diyor.
Sen daha çocuk musun?
Abla beni 23 yaşında gördü.
Ne biçim soru?
Sen daha çocuk musun demiş.
Öyle ablanın arkasına giyindim. Ve çok ıslanmıştım. Gerçekten full ıslak.
Bir şey diyeceğim. Şu telefon kimin?
Benim.
Şunun desibelini düşürsene ya.
Nasıl olmuyor ki? iPhone değil bu ya.
Desibel değil o kanka. Ne?
Orada ikinci konuşmasını ana anlatacakmışız.
Biz meddah yapıyoruz.
Biz meddah yapacağız. Baston getirecekmiş.
Tiyatro var. Ben tiyatro falan yapmak istemiyorum. İstemiyorum.
Biz tiyatroyu yaptık.
Bir de biz AVM'nin kenarında
Ne oldu?
İkinciden birinci sınavda.
Defne diye bir arkadaşım var, yürüyoruz tamam mı?
Aa, bizimki sınav olmayacakmış bu arada.
Sonrasında bir tane çocuk bisikletle, bisikletini bak AVM'nin içinde bisiklet sürüyor.
Öylesine yapacakmışız.
Harbi çok saçma.
Dikeltti. Bir tane ablanın dibinden geçti ve
Size hangi hoca giriyor?
İzzet.
yürüyen merdivenler var ya.
Ha, o yüzden.
Bu arada İzzet Hoca şeymiş, tiyatro
Oradan
İndi.
hocasıymış.
iner, ha dedi ki evet <laughs> dedi
Aman yarabbim.
Benim bazı arkadaşlarım şey yaptı.
ki siz kenarda durun ben ineceğim çekilin dedi.
Tiyatro hocaları falan yaptı.
Biz onu bekledik. Sonra bir abla da bindi.
Bu niye verdim bunu?
Ablaya binme binme yaptı. O binince abla biz de arkasından bindik ama çok hızlı ilerledik. Çocuk boşaldı gibi bir anda indi. Yürüyen merdivenden bisikletle indi AVM'de.
Olsun çaldı.
Çocuk top top top.
Ya.
Korkunçtu. Ben çocuklar Afgan'dı. İki tane.
Küçük bir hatırlatma arkadaşlar, Ankamall'a gitmeyin.
Evet.
Kayboluyorsunuz. Yani
Bir katı oranın forum gibiydi.
Kanka forum düzenli en azından. Bak forumda işte Watson's, işte Gratis falan aynı katta ev falan. Ama orada abi Gratis orada falan çok saçma. Tüm ya,
Bir de bir ucundan diğer ucunu göremiyorsun. Yürü yürü bitmiyor.
zaten ben tüm şehri yürüyemediğim Ankamall'da yürüdüm zaten.
neyse.
Videoyu bitiriyor muyuz?
Şu an bu kadardı.
Evet kanka.
Biz vlogu kapatıyoruz. Herkes bir görüşürüz desin.
Bye bye. Biraz
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
bye bye. Monta.
Arkadaşlar <clears throat> bir gezinin daha sonuna geldik. Bu geziye katılan herkese teker teker birer birer teşekkürler. Yerden çöplerimizi almamız gerekiyor biliyorsunuz. Yani normal olarak lütfen. Koltuktaki çöpleri de atıyoruz lütfen. Dediğim gibi bu geziye katılan herkese, müzik seçen herkese falan filan teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler. Kabin ekibine bir alkış alabilir miyiz?
A few moments later.
Metehan'a da bir tane bir alkış alabilir miyim?
Yok, sağ olun.
Mavi.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi günler, iyi geceler. Herkes evine dalsın lütfen. Tamamdır, iyi günler.